Herkese merhaba. Bu hafta farklı bir içerikle karşınızdayım. Karp Barbecue'nun yeni sezon ürününü ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Kargodan teslim almamdan itibaren ardından kurulumu ve aksesuarlara ayrıntılı bir şekilde bakalım. Öncelikle kargodan nasıl teslim aldım? Firma ürünü çok güzel paketlemiş. Mangal zarar görmesin diye tüm ürünleri streç filme sarmış. Köpükler ve balonlu patpat naylon ile korumaya almış. Sonuç olarak barbekü sağlam bir şekilde tarafıma teslim edildi. Şimdi kurulumuna bakalım. Kurulumu gerçekten çok kolay. Bir 10-15 dakika süre içinde kurulumunu gerçekleştirdik. Alt teli öncelikle ayaklara monte ettik. Herhangi bir vida yok burada. Direkt geçiriliyor. Daha sonra sol ve sağ tarafta olmak üzere iki tane plaka var. Bunları, vidaları elimizle sıktık. Öncelikle bir sabitledik. Her iki tarafı da aynı şekilde. Arkasından anahtarla bunları sıkıştırdık. Ardından mangalı üzerine yerleştirdik ayakların ve altta iki tane vida var. Bunları önce elimizle, arkasından anahtarla sıkıştırarak sağlamlaştırdık. Ve barbekü şu anda gövdesi hazır. Alt telin üzerine çeşitli aksesuarları koymak için bir plaka hazırlanmış. Bunu yerleştiriyoruz. Sırada sehpalar var. Sol ve sağda olmak üzere iki küçük ve önde büyük bir tane olmak üzere 3 sehpası var. Gayet basit. Paralel bir şekilde getiriyorsunuz. Hafif yukarıya kaldırarak sabitliyorsunuz. Önceki modeldeki sehpalara göre çok daha şık göründüğünü söyleyebilirim. Şu anda mangalın temel kurulumu tamam. 10-15 dakika içinde dediğim gibi çok kısa, çok kolay bir şekilde kurduk. Sağlam bir şekilde. Şu anda hazır. Yavaş yavaş diğer özelliklerini tanıtmaya geçelim. Öncelikle havalandırmalarla başlayalım. Firmanın en iddialı olduğu hususlardan biri bu. Her iki tarafta kısa bir kol ile ayarlanan havalandırmalar var. İçindeki plaka sıkı bir şekilde kapanmayı sağlıyor. Şunu çok rahat söyleyebilirim. Önceki modelini kullanıyordum. Havalandırma kontrolü çok kolay bir mangal.
Üçüncü havalandırma arka tarafta bulunan baca, üzerindeki plakayı oynatarak havalandırmayı sağlıyorsunuz. Şimdi bir diğer havalandırmada sıra. Önceki seriye göre bir devrim yaşanmış. Alt havalandırma Weber mangallardaki sisteme sahip artık. Alt aparata takılarak hem kül haznesi hem de havalandırma buradan sağlanıyor. Sağdaki kolu oynatarak havalandırmayı ayarlayabiliyorsunuz. Gövdeye monte olduğu için mangalı temizlerken küller direkt buraya dökülüyor. Önceki modelde altta bir kova vardı ve ister istemez etrafa kül dökülebiliyordu. Mangalın sol kısmındaki kol aracılığıyla buradan tutarak kaldırarak tekerlekler aracılığıyla barbeküyü hareket ettirebiliyoruz. Mangalın kapağında mangalın iç sıcaklığını bize gösteren bir termometre mevcut. Sırada bana en çok güven veren parçalardan birisi. Alt kömür ızgarası. Mangaldaki ateş ve sıcaklıkla en çok temas eden kısım burasıdır. Ve bu mangalda çok sağlam üretilmiş. 2 milim saç kullanılmış. Birçok mangalda önce bozulan kısım burası olur. Ama bu mangalda bu sorun düşünülmüş ve çok sağlam yapılmış. Yine bence bir mangalda olmazsa olmaz. Bu modelde alt kömür ızgarası için asansör mevcut. Aşağı yukarı hareket ettirerek sıcaklığı kontrol edebiliyoruz. Oldukça kullanışlı. Şimdi aksesuarlara geçelim. İlk önce standart tel ızgara. Paslanmaz çelikten üretilmiş. Bulaşık makinesine atılabiliyor. Bu bir avantaj. Ben genelde büyük balıkları bu ızgara ile pişiriyorum. Bir de endirekt pişirmelerde mangalın sağ kısmında bu parçayı kullanıyorum. En sevdiğim favori ızgaram. Alev almaz döküm ızgara. Etlere harika iz bırakıyor ve mühürleme için olmazsa olmazım. Yalnız şunu belirteyim, temizliği ve bakımı çok önemli. Kullandıktan sonra bekletmeden temizlemelisiniz ve deterjan kullanmadan. Mümkün olduğunca yağlı saklamalısınız. Ve tabi alev almaması da inanılmaz bir özellik. Çok kullanışlı gerçekten. Arkasından yağ kanallı köfte ve sucuk ızgarası geliyor. Yeri gelmişken hepinizin tanıdığı Meaty and Cheesy et filmi Mustafa Bey'e gerçekten teşekkürler. Teşekkürü es geçmeyelim. Gerçekten harika ızgaralar. Bu ızgarada yağ kanalları sayesinde köfte veya sucukların yağı direkt ateşe akmıyor. Dolayısıyla alev almıyor.
Yine paslanmaz çelikten üretilmiş hot plate. Özellikle burger yaparken çok sık kullanıyorum. Bu ızgarayı da yine bulaşık makinesine atabiliyorsunuz. Hareketli kömür sepetleri bu modelde güncellenmiş. Önceki modelde dikdörtgendi ve ızgaraların altına koyduğumda her iki ucu ateş az geliyordu. Ortada toplanıyordu ateş. Bu sepetlere verilen üçgenimsi uçlarla sorun ortadan kaldırılmış. Sepetler yer değişebildiği için pişim esnasında inanılmaz kolaylık sağlıyor. Yine bir diğer güzellik vejetaryen ızgara. Üzerinde istediğiniz sebzeyi pişirebilirsiniz. Karides, küçük etler, mantar vesaire de çok güzel pişer. Altına tel ızgarayı koyarak yan kullanabilirsiniz. Dik olarak da kullanabilirsiniz. Çok küçük bir miktar dışarıda kalıyor sadece. Sırada beni en çok heyecanlandıran büyük hot plate. Üç kenarı kapatılmış ve önüne yağ kanalı tasarlanmış. Üzerinde kavurmalar, sandviçler, tostlar, burgerler, balık, hayal gücünüze kalmış birçok şeyi pişirebilirsiniz. Yine paslanmaz çelikten imal edilmiş. Bu ızgara ile ilgili çok özel düşüncelerim var. İleride kanalımda izlersiniz umarım.
Mangalın üst kısmına yerleştirebileceğiniz hareketli dinlendirme ızgarası. Özellikle uzun en direkt pişirmelerde kullandığım bir ızgara bu. Sağ üst köşeye folyo ve pişirme kağıdı ile sararak uzun süreli pişirimler yapabilirsiniz. Ya da yine pişirdiğiniz etleri burada sıcak muhafaza edebilirsiniz. Tavuk, kokoreç, but pişirmek için çevirme motoru ve şişi. Firmanın testlerine göre 14 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Yalnız eti takarken dengeli bir şekilde şişe geçirmelisiniz. Çalıştırdığınızda rahat bir şekilde dönüyorsa dengeyi sağlamışsınız demektir. Oldukça kullanışlı. Firma bizi alüminyum folyo tabaklardan kurtarmış. Çevirmenin altına patates, soğan, biber gibi sebzeleri etin suyuyla pişmesi için hepimiz folyo kullanıyorduk. Artık bu tepsi ve süzgeci kullanacağız. Firma süzgeçli düşünmüş bu tepsiyi. Süzgeçle birlikte sebzeleri kaldırdığımızda fazladan yağ alt tepside kalacak. Süzgeci ters olarak da tepsiye yerleştirebilirsiniz. Böylece daha az sulu, yağlı sebzeler pişirebilirsiniz. Oldukça iyi düşünülmüş. Üst kısma takılan çubuk ve üzerine takılan 3 adet kancayla asabileceğiniz etler pişirebilirsiniz. Tandır mantığıyla harika sonuçlar çıkar bu aparatla. Yine Karp bizi düşünmüş. Yan sehpalara takılan kancalara mangal ile birlikte gelen kömür karıştırma küreği, kömür maşası, döküm ızgara ve yağ kanallı ızgaraları temizlemek için aparatları asabilir, kalabalığı ortadan kaldırabilirsiniz. Sırada döküm tava var. Tava %100 doğal kaplamasız dökümden üretilmiş. Yani emaye kaplama değil. 28 santim büyüklüğünde 2,5 litre kapasiteli. 3 kat seasoning işlemi yapılmış bir tava, yani yağlanmış ve fırınlanmış.
Bakımı hassas, kullanımı bir o kadar sağlıklı bir tava. Deterjanla kesinlikle yıkamayın. Sıcak su, tel fırça ile temizleyebilirsiniz. Hafif yağlı olarak saklamanız gereken bir ürün. Benim yine olmazsa olmazlarımdan. Buhar teknesi ve tutuşturma bacası da oldukça başarılı. Önceki modeli de kullandım. Her iki modeli karşılaştıracak olursam en temel değişiklik alt havalandırma ve kül haznesi değişmiş. Mangalı taşıyan profiller daha kalın ve tekerler daha büyük ve kaliteli olmuş. Ön kapak tutma ve taşıma kolları daha kullanışlı bir şekilde değişmiş. Rafların kalitesi artmış ve yeni aksesuarlar gelmiş. Önceki modelde havalandırma performansı çok başarılıydı. Tüm havalandırma kapakları kapatıldığında közler daha sonra kullanılmak üzere tamamen sönüyordu. Bu modelde de aynı performans devam ediyor. Ana gövde 1.3 kalınlığında saç 690 dereceye kadar dayanıklı boya ile boyanmış. Sonuç olarak toparlamak gerekirse tüm ihtiyaçlarınızı giderebilecek bir barbekü. Türkiye'de bu kadar aksesuar olan başka bir mangal olduğunu sanmıyorum. Belki Weber var ama onun da fiyatlarına yaklaşılmıyor. Bu mangalın önceki modelini de kullanıyordum. Bazı eksiklikler olmasına rağmen tüm ihtiyaçlarıma cevap vermişti. Yeni modelde hepsi giderilmiş, üstüne de çok ekleme yapılmış. Aslında güzel olan şu, yerli bir firmanın bu kadar yeniliğe açık olması ve eksiklikleri gidermek için gösterdiği çaba. Bu arada kendim ve kanalım ile ilgili de iki kelam etmek isterim. Gelen soru ve önerilere de cevap niteliğinde olsun. Yeni bir kanal diyebilirim. İstediğim şuydu, farklılık yaratmak. Sürekli aynı sözlerle karşılaşıyorum. Neden tarifleri anlatmıyorsun? Ülkemizde çok fazla bu tarz kanal var. Yiyeceklere odaklı, kaliteli görüntülerle farklı işler yapmak istedim. Tutar ya da tutmaz. Keyif alarak yapıyorum. Sanırım önemli olan da bu. Ha bu arada diğer videolarımda konuşmuyorum ancak altyazı ve açıklama kısmında püf noktalardan söz ediyorum. Her cuma yeni lezzetleri kaçırmamak, kanalıma destek olmak için izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak kanal sloganımla kapatayım. Mangalın sezonu olmaz. Nefes alıyorsanız o ateş yanar. Sevgiyle kalın dostlar.